Bize müsaade o zaman. Hem ev sahipliğin hem de masa sahipliğin için teşekkür ederiz Azil Reis. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık ağalar.
Eyvallah.
Yolunuz açık olsun.
Ali Kemal sen kal. Peki siz çıkın. Nasıl buldun oğlan?
İyi uşak. İyi uşak.
Maşallah.
Sağlam duruşuyla güven verdi konseye hep. Ama ve lakin...
Aması ne Ali Kemal?
Bu işin içinde bir iş vardır Osman Ağam. Ben seni ne zamandır tanırım. Nedir bu yeni sayfa açma meselesi falan? Hı? Diyecek misin bana?
Mehmet.
Hı?
İtirafçı olacak. Ailenin, konseyin hakkında bildiklerini polise verecek. Anlayacağın hepimiz ipin ucundayız Ali Kemal.
Ne diyorsun Osman Ağam sen?
Öyle.
Oh, Azil Kaptan, sonunda tanıştık. Fethiye ben.
Merhaba.
Yani seni tanıyorduk ama başka türlü. Asiye annem neler neler saklamış bizden. <laughs> Aman bakma ya öyle. Sanki seni tanıyorum, hep tanıyorum yani ne bileyim duruşun Osman. Böyle bakışın Mercan.
Siz tanıyor muydunuz onu?
Annen benim yakın arkadaşımdı.
Anladım.
Neyi anladın Azil oğlan? Anlamak istersen beni bul. Ben dilim döndüğünce anlatırım sana.
Teşekkürler.
Memnun oldum.
Ben de.
Hoşça kal.
Fatoş, Güneş yukarıda mı?
Güneş yok.
Yukarıda değil mi Güneş şu an?
İştedir dönmediyse. Bilmiyorum yani. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey yok. Hadi ben seni yolundan alıkoymayayım. Aç be kızım. Aç şunu hadi.
Sakın düşündüğüm şeyi yapmış olma.
Hayırdır yeğenim? Nereye böyle?
Bir şey yok dayı. Bir ufak işim var, halledip geleceğim.
Ya Azil. Mehmet'in itirafçı olma meselesini dayı aileye açıklayacak da.
Eyvallah dayı.